Berat. Bugün sizlerle en eski Brawl Stars mod nasıl indirilir? Red Brawl modu indirmiştim. Peki XT videosu gelmesi için tam tamına sizden 10 beğeni istiyorum. Evet, bas gelebilir. Evet. Şimdi Google'a aratıyoruz. Red Brawl indirilir. Yani hatta ben yazayım. Eski Brawl Stars APK indir. Ama çıkanı değdirmeyeceksiniz elinize. Sadece Supercell eksi brawlstars.tr.aptoide.com ma tıklayacaksınız. Ondan sonra buradan en eski sürümü seçeceksiniz. Bu. Ve indire basacaksınız. Ve bir daha indire basacaksınız. Tamam. İniyor. İndire basıyorsunuz. Evet, şu an yükleniyor. Evet, çok hızlı yükleniyor. Evet arkadaşlar, biraz sonları uzun olabilir. Bana çok uzun kaldı. Evet, tıklıyoruz. Aptoide'ye basıyoruz. İzin verin. Zaten o yükleniyor. Uygulama yüklendiriyor. Normal siz silmediyseniz Red Brawl'ı indirseniz silmediyseniz Aptoide'yi oradan açamazsınız. Yani indirmek zorunda kalmazdınız. Ben ne ara silmişim bilmiyorum.
Sürüm 21.16. Evet, yükleniyor. Bu kadar basit. Korku oyunları seviyorsunuz. Ben sevmiyorum tabii ki. Burada hepsi hileli. GTA 5 de var. Şu an Brawl Stars iniyor. Yalnız biraz uzun sürüyor. Ben arada video izlediğim size. Evet. O çeken YouTuber'lardan daha farklı yaptım. Daha güzel yaptım. Ben hep hileli şeylerimi buradan yapıyoruz. Ve arkadaşlar, buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, şunu izletmeyi unuttum size.
Bir de size duyuru yapmayı unuttum. Isparta arıcılık benim ilk yorumumu attı. Ben de ona size büyüdükten sonra göstereceğim. Bir dahaki videomda senin adını söyleyeceğim.
Çok saçma olmuş.
Sözünü
Evet.
Arkadaşlar ben Berat. Evet. Bugün şu an modda Belki de istersen Brawl Stars tr.aptoide.com'a giriyoruz. Ben arkadaşlar hileli bulunacağım ama sonunda olmuyor.
Kendim beğeneyim bari.
Evet. Ben
Bak bu 12 görüntüleme almış. Sizlerden çok teşekkür ederim. 12 görüntüleme benim için çok. Evet. Bu benim ilk videom. İlk videom. Arkadaşlar size demiştim, bir hafta tablet bozuktu. Atamadım. Bakalım kaç olmuş? Binmiş.
Reklam çekimlerinde zayıf zayıf Lay's yiyorum ya. Evdeyken hiç öyle olmuyor. Evdeyken şöyle.
Engellendiğimi nasıl anlarım? Diyelim ki fotoğraf attık yanlışlıkla. Herkesten bir resim bulundu diye.
İzleyelim bakalım.
Bu çok pis bir olay bu arada, haberin olsun. Bu WhatsApp'ta yazdığınız mesajların yazı stilini değiştirmeniz mümkün. Size birkaç sihirli kod vereceğim. Şu tarz çıkartmalar, stickerlar yapmanız mümkün. Yukarı aldım, hop, okudum ve geri çıktım. Hiçbir şekilde mavi tik yok. Oo, hoş geldiniz. Bu videoda hepimizin kullandığı ve dünyanın en popüler mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp'ın bilinmeyen 10 özelliğinden bahsedeceğiz. Silinen mesajlar nasıl geri alınır? Engellendiğinizi nasıl anlarsınız? Mavi tik, yani okundu bilgisi gitmeden o mesajı nasıl okursunuz? Ve daha neler neler. Ama şöyle baştan uyarayım, bu video çiftleri birbirine düşürebilir, arkadaşlarla ara bozabilir veya vereceğim yararlı, gözden kaçan, fark edilmeyen bilgiler sayesinde WhatsApp'ı dibine kadar kullanmanızı sağlayabilir. Hazırsak başlayalım. Hepimizin baş belası mavi tik. Yani okundu bilgisi gözüksün istemiyorsunuz. Ama mesajı da çok merak ediyorsunuz. Çok şey istiyorsunuz ama Mert ona da çare buldu. Az önce Selim'den bir mesaj geldi çekimle ilgili. Benim bunu okumam lazım ama okundu bilgisinin gitmemesi lazım. Hemen gösteriyorum. Paneli aşağı indiriyorsunuz. Daha sonra yukarı çıkarken tutuyorsunuz. Diğer parmağınızla okumak istediğiniz mesaja giriyorsunuz. Bakın şu an okuyorum. Mavi tik var mı? Yok. Ben mesajı okuyorum, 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 okuyorum. O paneli bırakmıyorum. Geri çıka basıyorum ve mavi tik olayından kurtuluyorum. Bakın hiçbir şekilde katakulli yok. Yazalım buradan hatta cevap yok mu diye. Tekrar geldi. Okumam lazım. Hop, indiriyorum paneli. Yukarı aldım. Tıkladım. Mavi tik yok ama ben aslında konuşmanın içerisindeyim. Hop, okudum ve geri çıktım. Hiçbir şekilde mavi tik yok. Engellendiğimi nasıl anlarım? Bu üç belirti herkesin bildiği fakat aslında ihtimal olan belirtiler. Yani bunların aslında bir kesinliği yok. Aslında Şevval gizlilik ayarlarını değiştirmiş veya çekmeyen bir yerde olabilir. Bunun kesin ve net bir çözümü var. Engellendiğinizi kesinleştirmek için bir grup açıyorsunuz. Bersu ve Şevval'i gruba almaya çalışacağım. Grubun adını engel koydum, oluştur diyorum. Şimdi gruba girdik. Tıklıyoruz katılımcılara. Şevval yok. Hata veriyor. Şevval'i hiçbir şekilde gruba almıyor. Bu kesin olarak engellendiğinizin kanıtıdır. Allah belanı versin Şevval. Silinen mesajları okumak. Ya böyle bir şey mümkün mü? Mümkün. Ne atmıştın? Boş ver. Ya ne yollamıştın? Kaçırdın. <laughs> Tamam.
Gibi mesajlara bu video aracılığıyla son verin. Diyelim ki numaramı nereden buldun yazdım. Daha sonra bu mesajı herkesten sil yaptım. Normal şartlar altında bunu yaptığınızda attığınız kişiden WhatsApp'a girdiğinizde bu mesajı görmesi imkansız mı acaba? WhatsApp'a girdik, bu mesaj silindi diyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu sadece Android telefonlarda oluyor. Android telefonlarda Notification History isimli uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamaya giriyoruz. Şurada az önce bu mesaj silindi yazıyor. Tıklıyoruz. Numaramı nereden buldun? Farklı bir şey yapalım. Bu sefer fotoğraf atalım. Diyelim ki fotoğraf attık. Bildirim geldi ama hemen siliyorum. Yanlışlıkla attım diyelim. Herkesten sil yaptım. Giriyoruz WhatsApp'a. Bu mesaj silindi. Uygulamaya girdik. Şurada bir resim bulundu diyor. Bu çok pis bir olay bu arada, haberin olsun. Bu WhatsApp'ta yazdığınız mesajların yazı stilini değiştirmeniz mümkün. Hem de öyle ekstra bir uygulamayla değil, size birkaç sihirli kod vereceğim. Kalın yani bold bir fontta yazmak için yıldız koyuyorsunuz. Yazmak istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Biz abone ol yazalım. Yıldızla kapatıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalın fontta. İtalik yapmak için alt tire yazacağınız şey alt tire. Böyle eğimli çıktı. Daktilo stilinde yazmak için 3 tane kesme işareti yazacağınız şey, daha sonra 3 tane kesme işareti daha. Diyelim ki karşı taraf sesli bir mesaj yolladı ve siz bunu ulu orta dinlemek istemiyorsunuz. Belki o an meşgul bir yerdesiniz. Ne yapacaksınız? Normalde açtığınızda WhatsApp hoparlör moduna geçiyor. Veya sesli bir ortamda mesajı şöyle dinleyenleri görüyorum. Sesi kısıp kulağına hoparlör götürenleri. Bu şekilde yapmanıza gerek yok çünkü WhatsApp telefonu kulağınıza normal bir konuşma yapar gibi götürdüğünüzde hoparlörü iç hoparlör moduna alıyor. Dolayısıyla sesli mesajlarınızı kulağınıza götürüp ahizeden dinleyebilirsiniz. Geldik WhatsApp'ın eğlenceli yanına. Kendinize özel sticker. Nasıl yaparsınız? Kendinize özel şu tarz çıkartmalar, stickerlar yapmanız mümkün. Sticker Maker uygulamasını indiriyorsunuz. Buraya istediğiniz fotoğrafı yüklüyorsunuz. Diyelim ki şu fotoğrafta şöyle şurayı kırpıyorum. Hop, mesela bunu aldık. Birkaç tane daha alayım. Bir tane de şöyle küçüklüğümü alayım. WhatsApp ekle dedik. Şuraya oluşturduğumuz koleksiyona geliyoruz ve stickerlarımız burada. Siz de bu tarz kendi çıkartmalarınızı yapabilirsiniz. Özellikle uzun mesaj yazarken
Evet arkadaşlar. Devam edeceğim. Az kaldı.
Ve ini bir karış kaldı. Ve indi. Ayarlar. Bana izin ver. Tamam. Yükle. Allah'ım inşallah. Arkadaşlar olmadı. Özür dilerim. Görüşürüz.